Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, ama fark ettiğiniz gibi mod yani gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle ismi. E, arkadaşlar ben sadece içine biraz değişik yaptım. Fazla değil, sadece biraz değişik yaptım. E, o da olacak o da. E, çünkü Türkiye'ne Türkiye'de olmayan modlar zor yapıyorum arkadaşlar, yapıyoruz. Yani yapamıyoruz bile yani, çok zor yapıyoruz. Bazı şeyleri değiştiriyoruz sadece. Öyle yani. Ee, arkadaşlar e, ne var ne yok, e, nasılsınız? Ne, hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Arkadaşlar e, bu F S yirmi mod benim kanalda var. Kanal değil, Telegram kanalımda. Telegram kanalında e, sürekli olarak e, F S yirmi mod paylaşacağım. Oraya e, uçun, uçun, kaçın. E, tanıtım videolarında işte böyle e, YouTube'da yapacağım. Hem bana destek vermiş olursunuz hem de yani e, bütün videoların üzerine gidip de yani uğraşmazsınız. Anladın mı? Şöyle bakarsınız hangi güzel, güzel, güzel olanı alırsınız, kullanırsınız. Arkadaşlar bak şu, şu mod bakın ya, çok güzel değil mi arkadaşlar? Şimdi ne yapıyoruz? E, sesi kısalım, sesi kısalım. Sesi kısalım. Düşük modda tamam. Arka planı kapayalım. Şurayı kapayalım. Kapat, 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 kapat. Kapat, kapat, kapat. Ee, hı. Trafik açık olsun. Evet, gelelim. Şimdi e, çok güzel oldu. Evet, e, ağır mağar harika, harikulade. Arkadaşlar satın alma yerinde bakın kamyonlar kısmında e, bunlar var gördüğünüz üzere. Hem kamyon var hem tır var arkadaşlar. Tırlı kamyon çok güzel modlar var. Görmüş olduğunuz üzere. E, küçük traktör modlarını arkadaşlar. Şöyle girelim bir. Bunlar var. T S S falan filan. Görmüş olduğunuz üzere. Harikulade bir mod var burada. Evet. Biraz daha gidelim uzağa. Bak Massey de var arkadaşlar. Bakın Massey Ferguson da var. E, Massey'i unutmadık yani. Massey de var içinde. Biçer döver kısmında arkadaşlar. Biçer döverler kısmında. E, T C elli yedi var arkadaşlar. Annem T C elli altının bir üstünü. New Holland. E, sonra gelelim şuraya. Az daha gelelim. Çeşitli kısmı var. Çeşitli kısmında arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bunlar var.
E, arabalar modunda arkadaşlar çok güzel harika, harika arabalar var arkadaşlar. E, şu tekliği ben e, yapmaya çalıştım arkadaşlar, yapmadım. Sadece arkadaşlar çok az şekilde benim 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 işim e, eksiklerim var arkadaşlar. İzin alındı. Aldım izni yani. Adam ve parçada sıkıntı yok dedi. E, fotoğrafını çektim arkadaşlar. Bunu koyacağım ekran fotoğrafına. Bak da nereye gitti. Ee, sonra başka başka ne var? Yedi bakalım. İnternet arkadaşlar, o yüzden kasıyor. Bak kapatsa interneti kasmaz. Bakın düzeliyor. Mübzeler mesela bunlar var müzede. Remorklar kısmına gelelim arkadaşlar. Ee, remorklar kısmı. E, pulluklar, şikayetçiler. E, remorklar kısmında bunlar var. Şu gelelim. Bakın bunlar var arkadaşlar. Kanala abone olun ya. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. E, ayeti göstereyim ben size. Ayet bu kadar çok büyük bir şekilde arkadaşlar. E, bu dört gigabayt arkadaşlar, dört gigabayt mod. Bay bay arkadaşlar.